Herkese merhabalar. Bugün yine World of Warships oynuyorum. Sıralamalı savaşlardayız. Köyden döndüm arkadaşlar. İndim şehre. Köydeyken içerisinde pek World of Warships bulunmayan huzur dolu günler geçirdim. Bunu da herkese tavsiye ederim. Ama kanalı boş bırakmak olmaz. Zaten böyle yapınca algoritma da küsüyor bize. Şimdi de epey dargındır hatta. O yüzden yine video atıyorum. Bol negatif yüklenmiş, içerisinde sağa sola laf soktuğumuz, sinir stres dolu bir video atıyorum yine. Bizim konseptimiz bu değildi biliyorsunuz ama maalesef buna evrildi. Bu oyuncu topluluğu yüzünden oldu bu. Bir tweet vardı. Dünyanın en hümanist, en özgürlükçü, en barışçıl adamını da getirsen bu ülkeye şöyle şöyle yapar diye. Bu oyun için de aynısı geçerli. Uzatmadan kanalla ilgili bir duyuru yapmak istiyorum. Post olarak da paylaşmıştım zaten bunu. Üyelikler açık değil bizim kanalda biliyorsunuz. Bu bilinçli bir tercih. Ama YouTube açarsanız size 7500 lira ateşleyeceğim diyor bize şu an. Yani iyi para baktığınızda. O yüzden açacağız üyelikleri. Ama kimse üye olmasın lütfen. Kimseden bizim maddi bir beklentimiz yok. Kimsenin de bizden bir beklentisi olmasın zaten. Biz tam zamanlı işlerde çalışıyoruz hali hazırda. Bu arada Incomparable'ı yan yakaladık. Delebilecek miyiz? 305 mm toplarımız Mecklenburg komuta ediyoruz. Ama yeterli olmadı. Ama bir süre daha yan seyredecek gibi. O yüzden tam salvo atmak için dönüş alıyorum. Dönecek olursak üyelikleri açacağız. Ama lütfen bizden beklentiniz oluşmasın. Üyelere özel bir içerik falan paylaşmayacağız. Incomparable yine yan. Yine aynı yere atıyoruz. Ve bu sefer 3 tane köşk vuruyoruz kendisine. Gayet iyi oldu.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Tekrar konuya dönüyorum. Yani biz YouTube'dan 7500'ü alıp işimize bakacağız sadece. Kimse üye olmasın. Ben zaten bir mikrofon alma düşüncesine sahiptim çok uzun zamandan beri. Ama kanalın amatör ruhuna da ihanet etmek istemiyordum. Gudenliu'da yan yakaladık ama deliş gücümüz yetmiyor. Gudenliu'ya yakından da köşk vuramıyoruz. Zırhı boşluklu olduğu için, kalibremiz de yeterli olmadığı için vuramıyoruz ona.
Mikrofon diyordum. Böyle çok bölündü, kusura bakmayın. Ama arada oyunda önemli olan yerleri de açıklamam gerekiyor.
Enemy battleship destroyed.
Yani mikrofonu dahili olan bir kulaklıkla kaydediyorum ben bu videoları. Hatta bununla da övünüyorum. Kalitesiz mikrofonlarla kaydedilmiş kaliteli içeriklerin kanalıdır bu kanal diyorum. Bunu kaç zamandır kanal açıklamasına yazacaktım zaten.
Problem solved, sir.
Ama unutuyorum hep. Özetle üye olmayın diyorum. Devam ediyorum. Maça odaklanalım biraz. Ibuki en köşeye kadar gittik.
Well done, Commander.
Bayağı bir savaştan uzak kaldı. Schlieffen'imizi kaybettik. Ben C'ye girmeye çalışacağım. Çünkü B'yi de kaybetmek üzereyiz. En azından sıfırlanmaktan kurtuluruz diye. Iowa'ya bakıyorum. Kendisi Verdi ile Mecklenburg'un arasına giriyor. Nick'i de komik bir nickmiş. Bio is Abfall diyor. Yani organik gıda çöptür diyor. İşe yaramaz diyor. Bu Almanya'da bir meme arkadaşlar. Bir televizyon programı var. Eş değiştirme programı bu. Yani eş değiştirme derken ulan nereden girdim bu konuya? Devam edeyim yine. Her aileden bir eş diğer aileye gidiyor ve 10 gün boyunca onlarla yaşıyor. Ama ahlaka mugayir bir şey yok. Hani sadece aile bireyleri takaslanıyor gibi düşünün. Tabi malzeme çıksın diye eşleri de ters demografilerden eşleştiriyorlar. Yani mesela dindar bir aileye işte ateist biri gidiyor ya da işte köylü bir aileye şehirden biri gidiyor. Böyle bir TV programı. Ben izlemedim ama meme meşhur olduğu için biliyorum. Bir bölümde böyle işçi sınıfından mütevazi yaşam koşullarına sahip bir ablamız organik ürün tüketen bir aileye konuk oluyor.
Anti-aircraft gun crews are on full alert.
Ve herhalde onların bu elitist tavırlarından rahatsız olduğundan ve gıdaya harcadıkları paradan rahatsız olduğundan organik gıda benim için çöptür diye bir açıklama yapıyor. Iowa'mız da çökmüş. Kendisi Mecklenburg'dan çoklu sitadeller yedi.
All stations, reporting the position of a strategic target.
Yani kendisi de Nicky ile uyumlu bir oyuncuymuş. Mecklenburg'u batırmaya çalışıyorum. En azından B'yi savunmuş oluruz.
Biz salvomuzu attık ama Gearing batırdı. Godenlöw'a dönüyorum hemen. Çok fazla can kaybettik Mecklenburg'la uğraşırken. Hayatta kalabilecek miyiz Godenlöw'a karşı bilmiyorum. Açımı kapatacağım. Yakından sitadelleyemiyorum zaten, söylemiştim daha önce. Ama yine deliş vurduk. Biz 8K'ya kadar düştük. Açımı tekrar kapatıyorum. Arka toplarla bitireceğim. 4K'ya düştük. Ve Godenlöw'u bitirdik. Yani torpidolarla bitirecektim ama şanssız bir şekilde torpido tüplerimizi yok etti.
Torpedoes astern.
Ama yine de hayata tutunmayı başardık 3K canla. Gearing açıldı bu arada. Smaland radarladı onu herhalde. Ona destek olmamız gerekiyor. Ama Gearing'den bir atış gitmiyor Smaland'a. Spotta olmasına rağmen. Hala bir atış gitmiyor. 6K'ya düştü. Şimdi ateş etmeye başladı herhalde. Torpidolarını atıyor. Tüm derdi buymuş. Gearing'i de kaybettik Iowa'dan sonra. Biz de çok az bir can puanına sahibiz. <laughs> Ama Ibuki, yani tüm takım arkadaşlarımız battı. Biz batmak üzereyiz. Ibuki Bey daha yeni arıza endam ediyorlar.
Well done, Commander. Well done, Commander. Get back!
Yani bu oyun gitti gidecek. Şu Ibuki'yi biraz öne salalım. O biraz hasar tanklasın. Biz de canımızı toplamaya çalışalım o ara. Bir tane daha can basmamız olacak. Yani çok büyük oranda kaybettik maçı ama yine karakterimiz gereği tüm ihtimalleri değerlendiriyoruz. Belki çevirebiliriz diyoruz. Tetikteyim, bekliyorum. Ada arkasına geçmeyeceğim. Çünkü Ibuki'ye odaklanırlarsa ve benim ateş desteğim olmazsa onu da çok rahat şekilde batırırlar. Schröder spota girdi. Biraz uzakta. Bu arada Verdi bize atıyor. Açımı kapatıyorum. Schröder'de hiçbir şey vuramadık maalesef. Smaland açıldı. Canı 1K. Demek ki Gearing ölmeden torpidolarından birini vurmuş. Şimdi onu batıracağız. Bunları dojlamasına imkan yok. Ve batırdık. Gayet iyi oldu bu. Smaland'ı normalde göremezdik.
Enemy destroyer blown up.
Radarımız da yok. Onu spotlayacak CV'miz ya da DD'miz de yok. Çok güzel oldu. Ama Ibuki torpido yedi ondan. B'yi bloklarsa belki bir ihtimal dönebilir. Şu an Verdi'nin atış açılarına girmemeye çalışıyorum. İkisiyle birlikte savaşamam ama ikincileri sap görüyorsunuz ve aşırıyor.
Biz de Schröder'i ikincil menzilimizde tutuyoruz. Bu gemiye normalde ikincil vermemeniz gerekiyor ama ben Hannover kaptanını kullanıyorum. O yüzden ikincilerimiz normalden biraz daha isabetli gidiyor. Ama o halde bile pek bir hasar vurmuyorlar. Evet, Verdi 26K cana sahip. Schröder 11K cana sahip. Bizim Ibuki de karaya oturdu herhalde onların karşısında. Torpidolarını atmak için. Verdi'ye yakalanmadan Schröder'i çekersek belki Verdi'yi torpidolayabiliriz. Ibuki hala 17K canda. Açı yakalamaya çalışıyorum. Schröder girmek üzere ama açısını kapatıyor. Yine de Super Structure'ı atacağım. Allah ne verdiyse vuracağız artık. 7 tane deliş vurduk. Batırmaya yetmedi ama ikinciler çalışıyor. Bu arada Ibuki'yi de kaybettik. Torpido atmama gerek yok herhalde. İkinciler bitirecek. Ve ikinciler bitirdi. Gayet iyi oldu.
Enemy cruiser destroyed.
Şimdi Verdi ile baş başa kaldık. Kendisi de sis bastı. Burada sola değil sağa doğru gidiyorum. Çünkü Verdi'nin en son gördüğümüzde 26K canı vardı. Yani belki Ibuki bir salvo daha atmıştır. 20-23K civarı bir canı vardır muhtemelen. Bizim onu batırmamız pek mümkün değil. Tek salvoda onu alamayız. Biz ama tek salvoda batabiliriz. Açılı dursak da Super Structure'dan 10K çok rahat yiyor bu gemi. Guden'le savaşırken çok can puanı kaybettik. Aksi gibi torpidomuz da yok. Topları çevirmekle de uğraşamam. Çünkü full salvo atmam lazım. Hepsinin deliş olması için de dua edeceğiz. Bizim nerede olduğumuzu bilmiyor gibi. O yüzden belki gafil avlayabiliriz onu diyorum. Yukarıya gittiğimizi düşünüyor olabilir. Sola döndüğümüzü düşünüyor olabilir ama biz zar zor dönüp sağa döndük. Yakalarsak batırabiliriz belki. Toplarını çevirmeden de ya atış açısından çıkıp ya da tekrar reload'umuzu yapabiliriz. Topları ne kadar hızlı dönüyor bilmiyorum. Açıldı. Salvo'yu gönderiyorum. 16K, 25K vurduk. 2K'nın altına düştü. Yavaşlıyorum ikinciler vursun diye ama toplarını çeviriyor. O yüzden hemen adanın arkasına geçtim. Şimdi onu yakalamamız lazım.
En son 973'ü gördük. 2 tane ikinci isabeti daha kaydettik ondan sonra. Muhtemelen şu an canı 300 ya da 500 civarında. Yani üflesek sönecek. Düşman 888 puanda. Biz 500 puandayız. 3 cap de onlarda maalesef. Yani yaklaşık bir 60 saniyemiz var. Hemen basıyorum üstüne. Yani aksi gibi de haritanın adalarının en sık olduğu noktasındayız. Yakalayabilirsek batırırız ama süre yetecek mi yakalamaya? Öne doğru basıyorum. Yakalamaya çalışıyorum. Rakip 950 puana çıktı. Yani biraz daha vaktimiz olsaydı, bir 30-40 saniyemiz daha olsaydı kesin yakalardık. Ama şu an herhalde adanın arkasına geçti kendisi. Evet, görünürde yok. Bizim adanın dibinde de olsaydı 2 kilometreden açardık onu. Muhtemelen hemen önümüzdeki adanın arkasına geçti. Hemen kontrol edelim. Evet, uçak savarı oradan geliyor. Ve biz bu maçı kaybediyoruz. Yani dediğim gibi yine saç baş yolmalı, bol negatif yüklü bir oyun oldu. 4 tane kill almışız. 216k hasarımız var. Müttefik gibi, yüksek kalibre gibi, Dreadnought gibi başarımları da kazanmışız. Takımda birinciyiz zaten. Ama kazanan takım birincisinden de daha fazla XP kazanmışız. Kaybetmemize rağmen. Ibuki ikinci olmuş. Yani maç boyu Ibuki'ye laf ettik. Adam meydana çıktıktan 2 dakika sonra battı. O 2 dakika içerisinde de ikinci olmuş. Yani düşünün diğerlerinin ne kadar kötü oynadığını. 4 tane gemi batırdık. Batırmadığımız gemilere de gayet yüksek hasar vurmuşuz. Verdi'ye 43k, Mecklenburg'a 35k vurmuşuz. Ama yeterli olmadı. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Yorumlarınızı bekliyorum. Like'larınızı da bekliyorum. Ama üyeliklerinizi beklemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.